Anne işte geliyorlar. Venom yanlarında galiba. Venom yanlarında. Venom. Venom hoş geldin. Hoş geldin. Baba bulmuşsunuz. Elbette ki bulacaktık kızım, ne sandın? Allah'ım inanamıyorum. Venom. Venom. İyi misiniz siz ya? Ne oldu? Niye mutsuz gibisiniz? Ne oldu Venom? Ne oldu? Ye, küçük. Büyüyemedin mi lan? Ne oldu? Bücür kalmışsın. <laughs> Ne oldu lan? Niye senin suratın asık? Şşt, çocuklar. Venom'u darlamayın. Amcasının tosununun canı sıkkın, tamam mı? Bırakın onu. Tyson abicim. Ne yapıyorsun ha? Mike abi nerede? Yine ortalıkta yok. Abicim ev bir boşalmış gibi. Scooby ile yavrusu, Beyaz Ölüm'le yavrusu nerede? Abicim eve ne oldu? Siz yokken evde birazcık temizlik yaptım. Fazlalık olanları gönderdim. Seninle geçen konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Neyse ki bugün sizden kurtuluyor. Babanız gelsin de yeni eve mi taşınır, başka bir yere mi gider? Yemin ediyorum ev çok kalabalık oldu Lady. Bizim bu nüfusu bir şekilde azaltmamız lazım. Doğru diyorsun Terminator. Ev çok kalabalık. Keşke hepiniz gitseniz. Bu ev bana ait, unuttun mu? Ee, abicim zengin olduğumda ben bu evi satın almıştım. Unuttun mu? Lan mahallemizdeki köpeklerden haraç keserek almıştın. Nasıl unutabilirim? Terminator, sen benim patilerimin gücünü unuttun mu? Seni patilerimin altında çiğnerim. İyi, iyi, iyi tamam abicim. Allah Allah, sana da bir şey demeye gelmiyor, tamam. Aa, özür dilerim, evet ev senin evin ama bizi gönderme abi, biz buraya alıştık ya. Abicim ben demiştim de yani ben onu öylesine laf olsun diye demiştim. Sen kovdun mu hayvanları? Yo, kovmak yok. Rica ettim, gittiler. Ulan bildiğin kovmuşsun hayvanları ya. Allah Allah. Abicim sen niye böyle yapıyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun? Ayıp oldu hayvanlara ya. Ya Terminator boş ver. Allah Allah, giderlerse gitsinler. Sonsuza kadar bize kalacak değillerdi ya ya. Aa, sen onu bunu geçti. Venom'a ne oldu? Niye üzgün? Orası çok uzun hikaye Lady'cim. Çok. Onu Venom herkese anlatır zaten. Ya neler geldi başımıza neler. Sonrasında Sonrasında Terminator amca acımasızca saldırdı Monster amcaya ve onu bu hayattan kopardı. Anne! Ay yazık. Monster amca dediğin hayvan gitti mi? <laughs> Maalesef ki gece. Niye? Ağlıyor mu lan sen? Kalk lan kalk. Birazcık erkek ol Venom. Allah Allah ağlanır mı lan, kalk. Kalk böyle. Anlaşıldı. Fırtına kas geliştire geliştire oyunun azizliklerini çağırmış.
Oğlum bu köpekler niye böyle garip hareket ediyorlar lan? G T A beş, G T A beş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve bugün günlerden pazar. Kalbimiz her gün Pitbull'un hayatını görse yine yenisini istiyorum yazar. Arkadaşlar bugün size öyle bir bölüm attım ki acayip mutlu olacaksınız bu pazar. <laughs> Evet, oyun rotasıyla maniler gününe <laughs> hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Pitbull'un hayatında yine bomba bir videoyla karşınızdayım. En son bir, bir dakika, o adam kim lan? Sen kimsin lan? Ana Ronaldo, ne yapıyorsun lan burada? E, seri gelmiyor tabi değil mi? E, kaldım burada. <laughs> Bunun burada ne işi var lan? Arkadaşlar biliyorsunuz ki maalesef ki Monster Terminator tarafından fena halde dövüldükten sonra Beşir tarafından, yani zengin çocuk tarafından kurtarılmıştı. Lakin ona zalim ve gaddar bir köpeğin kalbi takılmıştı. Evet evet, bildiğiniz kalp ameliyatı falan olundu geçen bölümde. İzlemediniz mi oğlum? Hemen sağ üst köşeden bir önceki bölümü izleyin arkadaşlar. Acayip bombaydı. Kaçırmanızı istemem. Bugünse Monster başlığı kapağı gördüğünüz üzere evimize bir baskın verecek. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bakalım Monster'la baş edebilecek miyiz? Nasıl güçlenmiş? Nasıl bir şey olmuş? Hadi izleyip görelim. Allah Allah! Nereye kaçtı oğlum bu köpek ya? Nereye gitti? Köpeği bulamıyorum, yemin ediyorum var ya, o kadar para yatırıp ameliyatlara soktum. Köpeği elimden kaçırdım ya. Olmayacak böyle, papamı arayıp yardım istemem lazım. Ya da Murat'ı aramam lazım. Sonuçta belediye başkanı yardımcı olur bana. Ben böyle saçmalık görmedim. Alo Murat, yardımın lazım. Köpeğim kayboldu.
Ya bırak bir peşimi insan ya. Bırak bir peşimi. Sana minnettarım ama almam gereken bir intikam var. Sokak dövüşlerinde gösterdiğim başarı sayesinde oradaki köpeklerden ünlü Terminatör'ün yerini öğrendim. Ve evinin burası olduğunun bilgisini aldım. Demek burada kalıyorsun ha can düşmanım. Demek beni arenada bozguna uğratırsın ha. Kalbim yeni olabilir ama taşlaşmış ve gaddar bir kalp. Seni ve yedi sülaleni ortadan kaldırmaya geldim.
Ya abicim aileyi küçülttün tamam da Allah Allah, hayvanları kovmuşsun yani. Öyle olmaz Leylicim, bu bize yakış.
İntikam vakti Terminatör!
Ne oluyor lan? Lan? Oğlum Kaos abi bu.
Bu Monster değil mi lan? Ma Monster amca! Sen... Sen nasıl? T Terminator! Ma Monster yaşıyor mu? A abicim ne bileyim ben. İmkansız lan. Nefesinin atmadığına emindim.
Beni tamamen yok etmeyi başaramadın Terminatör. Ama ben seni yok edeceğim. Gel bakalım.
Monster amca. Monster amca sen... Sen... E, yaşıyorsun. Venom! Venom yanına git bu hayvanın. Uzaklaş çabuk Venom!
Yaşıyorum. Lakin kendim gibi değil ufaklık. Kendim gibi değil.
Aa, amca senin göğsünde niye öyle kalp şeklinde bir şey var? Amca ne oldu sana? Senin gözlerin kızarmış. Yüzün çillenmiş. Tıpkı oğlun gibi.
Evet. Tıpkı oğlum gibi. Ve Terminatör oğlumu görme fırsatımı neredeyse elimden alıyordu. Terminatör, bugünü artık noktalayacaksın ve ertesi günü göremeyeceksin.
Monster amca bekle. Böyle bir şey yapmana gerek yok. Bak Terminator amca senin ne kadar iyi birisi olduğunu bilseydi. Asla! Lan! Olamaz! Venom! Vaa! Kaos abi! Kaos abi ne yaptı gördünüz mü? O, oha! Ben, ben saldırdığını bile göremedim. Eee! Sen benim babama nasıl saldırırsın lan? Adi köpek! Sen kimsin lan? Merak etme baba. Merak etme, intikamını alacağım baba. Gel lan gel. Kimsin lan sen? Fırtına! Fırtına yapma! Yapma! Ha, aman Allah'ım. Fırtına! Hayır kardeşim. Aa, amca yardım edin, yardım edin. Fırtınayı da dövdü. Lan! Fırtına! Fırtına! Kaos abi! Abicim ben daha fazla dayanamıyorum. Lan! Bastır! Ulan öldün lan. Bittin lan sen. Şimdi bittin. Terminator ne yapıyorsun? Dur. Görmüyor musun? Üç tane hayvanı arka arkaya parçaladı. Ne yapıyorsun? Tek başına dalamazsın. Ben de geliyorum. Fırtına! Kaos! Benim kocam ve çocuğuma kimse saldıramaz. Ben de varım. Aman Allah'ım. Ortalık iyice karıştı. Benim çocukları almam lazım. Çocuklar! Pişt, pişt. Gelin böyle. Gel. Pişt, takip et gece. Şşt, paşa. Gelin böyle. Sizleri götürmem lazım. Gel. Siz böyle içeriye girin. Ay ortalık karıştı. Gel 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 gel. Koşun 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 koşun. Gir. Anne korkuyorum. Ne yapacağız? Sen de saldıracak mısın ona? Elbette ki saldıracağım kızım. Başka çarem mi var? Sen bu butona bas ben çıktıktan sonra, tamam mı? Gece. Paşa sana emanet. Geldim Terminator. Geldim Tyson. Geldim Ponza.
Madem evimize baskın var, ben de pitbull'um.
Vay! Demek karın ve arkadaşların olmadan bana tek başına saldıramıyorsun ha Terminatör. Korkaksın.
Ben korkak falan değilim lan. Siz bırakın. Ben teke tek atarım onunla. Hayatta olmaz kardeşim. Buna müsaade etmem. Biz yanındayız ailecek. Gelsin lan gelsin. Rah! Dalın ailem. Dalın.
Rah! Demek beni dövebileceğinizi sanıyorsunuz ha? Gelin bakalım gel. Önce dişilerden başlayalım. Onlar zayıf. Bunlar mı? Seni benden koruyacak.
Oha! Tek başına bütün aileyi dövüyor ya. Bu ne paşa? Bilmiyorum abla. Çok korkunç bir hayvan. Bir ona vuruyor, bir ona vuruyor patileriyle. Çok korkunç.
Rah! Şunların işini bir topluca bitireyim. Dönüyorum sana Terminatör, dur. Sen ne dayanıklı bir dişiymişsin. Oo. En dayanıklılarınız bu galiba.
Lan! Dişilere vurma!
Vurmuyorum, ısırıyorum. Merak etme. Patimi vursam zaten ölürler. Bir tek sen kaldın Terminatör. Bakalım o günkü kadar güçlü müsün? Rah! Gel. Kalk lan. Suyun içinde mi dövüşeceksin ha? Gel olur. Suyun içinde boğuşalım seninle. Terminatör. Ben seni çok fena döveceğim.
Aa, sana ne olmuş böyle?
Ben gaddarlaştım. Bana manyak psikopat bir Presa Canario'nun kalbini taktılar. Hayvan normalde doksan kiloymuş. Bense sadece altmış kiloyum. Ve onun kalbi benim vücuduma aşırı kan pompalıyor Terminatör. Ben normalden daha güçlüyüm. Sense zayıfsın. Ne o? Bayıldın mı?
Bu ne lan?
Gel bakayım. Seni sudan çıkartma vakti. Bayağı da ağırmışsın. Tabi düşündüğüm kadar değil. Bütün ailem bu kadar mı?
Ailemin birçoğunu dövdü. Birçoğunu ağır yaraladı. Sen, sen nasıl bu kadar güçlendin lan? Ne yapacaksan bana yap. Onlara dokunma.
Merak etme, yapacağım. Şimdi nefesini kesiyorum. Üç, iki, bir.
Monster amca! Dur! Terminatör amcaya bir şey yapamazsın, dur! Çünkü... Çünkü o sana burada değil, arenada bir şey yaptı.
Ha? Ne diyorsun ya sen?
Duydun işte beni. O sana ne yaptıysa arenada yaptı. Bir sürü insanın göz önünde. Seni rezil etmedi mi amca? Ha? Rezil oldun bütün insanlara. Ünvanını geri kazanmak istemiyor musun? Arenalar Fatih olarak bilinmek istemiyor musun?
Evet, istiyorum. Ne olmuş?
O zaman Terminatör amcayı arena maçında yenmen lazım, tamam mı? Onu bir arena maçında yenmeden evinde korkakça ailesine saldırarak yenersen kimse senin adını bile hatırlamaz.
Ya, demek adımı hatırlamaz ha? Hmm, doğru söylüyorsun ufaklık. Onu arenada yenmem lazım.
Evet, doğru söylüyorum. O yüzden onu bırak ve bir arena maçına çıkın. İyi. Ulan biz o kadar kas geliştirdik ama keşke beynimizi geliştirseymiştik. Helal lan Venom. Kurtardın amcamı ha. Ee, ne diyorsun? Bırakacak mısın bir arena dövüşü için?
Pekala, beni ikna ettin. Bırakıyorum.
Ha şöyle. Şimdi evimizden çık git ve sadece yeri ve zamanı söyle. Amcam orada olacak.
Yeri ve zamanı henüz ben de bilmiyorum. O Ferhat denilen adam yeni mekan yaptırıyormuş. Yeri ve zamanı ben size söyleyeceğim. Lakin oraya gelip gelmeyeceğinden emin olmadığım için bu hayvanın seni rehin alacağım.
Ne? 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 Olmaz.
Ha? Kim konuşuyor? Kafesin arkasındakiler mi? Siz susun. Kafes tavukları. Gel bakayım buraya Venom, gel.
Ya, ya bırak beni Monster amca. Bırak. Bıraksana be.
Sessiz ol bakayım, sessiz ol. Terminatör, yeri ve zamanı haber vereceğim. O zamana dek yediğin dayağı düşün ve aklını başına getir, tamam mı? Şayet yeğenini sağ görmek istiyorsan da arenaya dediğim saatte gel. Yoksa işim biter. İşte ben intikamımı böyle alırım. Canavar Pitbull Monster'dan daha güçlü bir hayvan yeryüzüne gelmedi.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Monster ne yapıyorsun lan? <laughs> Sanırım Monster'ın kafası döndü, o kadar çok hayvan dövdük ki. Arkadaşlar bugün canavar Pitbull Monster'ın evimizi basışını ve resmen ailemizi ortadan ikiye bölüşünü izledik. Gördüğünüz gibi Monster acayip güçlenmiş. Yeni kalbi gerçekten de onu fena güçlendirmiş arkadaşlar. Sadece kalbi değil, aynı zamanda intikam hırsı gerçi. Biliyorsunuz oğluna kavuşmak istiyor. Ve Terminator neredeyse bunu patilerinden alıyordu. O yüzden de Monster çok sinirliydi. Ve gördüğünüz gibi şayet Venom olmasaydı son dakika Terminator'ın bu dünyadan göçtüğünü görebilirdik.
Neyse ki Venom'un kıvrak zekası bunun olmasının önüne geçti. Lakin bir problem var. Çok yakın bir zamanda Monster'la arena dövüşüne çıkmak zorunda Terminator ve gördüğünüz gibi hiçbir şansı yok gibi görünüyor. Sizce ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapmamız lazım? Patimizden hiçbir şey gelmiyor. Bu canavar Pitbull Monster'ı nasıl yeneceğiz? Fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Sizce Terminator arenada Monster'ı yenebilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
E, eski arenalar Fatih beni dövdü mü? Eski arena. Hatırlıyorum.
Monster oğlum, o hayvan seni çok kötü rezil etti. Ben senin intikam almanı istediğim için geri dirilttim. Bundan sonra sahibim benim. Monster, şu sokak köpekleriyle başlayarak intikamını almaya ne dersin?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum lan. Beni dövmüştü. Beni çok fena dövmüştü. Hatırlıyorum. Beni köşeye sıkıştırarak dövmüştü. Beni dövmüştü. Nerede o? Nerede Terminatör?
Vay yavrum vay! Hayvanları uça uça dövdün. Resmen hepsi havaya uçtu. Sana ne olmuş Monster lan? Sen acayip güçlenmişsin oğlum. Almanya'da senin gibi böyle köpek görmedim ben.
İnsan! Nerede o Terminatör denen hayvana? Nerede? Ondan intikam almak istiyorum. İnsan, onu yok etmek istiyorum. Bana yaptıklarının bedelini ödeyecek. Beni resmen orada köşeye sıkıştırdı. Beni rezil etti.
Oğlum sen çok felaket bir şey olmuşsun lan Master. Allah'ım seni arenada Ferhat'ın karşısına çıkartıp bütün parasını alacağım. O Ferhat'tan intikamımı alacağım. O Ferhat'a var ya bir kuruş yedirmeyeceğim.